Nedir bu konudur lan Ülser? <laughs> <laughs> nasıl reisim, orada? Atmosfer nasıl? Ve isim ortalık yangın yeri kuracak. E o, hak ettiler de. Fazlasıyla. Fazlasıyla. Ama işte reisim şu pelikana, iki pelikana girmeden aslında böyle daha girmeden artık. Ama kardeşim bunlar da var da işin içinde nasıl girme? Ama işte ben şimdi zaten o, ben şeyi aradım, şeyi aradım. Pelikan'ın şey var ya, İlal'in kocası, İlal Kaplan'ın kocası. Hı hı. Bu Pelikan'ın başı o zaten. Süheyb'i ben aradım. Ee, Benle görüşmek ben istemiş adadım. zaten. O Fatih'le görüşmüş. Şey oldu. mi? Hı, çok sinirliydim o zaman. İlk günler benimle görüşmek istemişti. Çok sinir... Gerçi hala daha sinirliyim. Sinirim geçmez de. Şeybi ben aradım. Abi dedi, ben dedi burada değilim dedi e, ee, geleyim dedi mutlaka deme dedi, görüşelim seninle dedi. Ee, görüşecektim ona konuşacaktım onunla, hani işin neresi... Resim sen sigaraya mı başladın? Öyle yapayım, sigaraya başlatan kader otostu. Size... Vay! Size, yaptım, size zorla eziyet ediyordum, kimseye sigara içtirmiyordum. Bak bize <laughs> bir sigaraya başlandı hayat kardeşim. <gülüyor> <gülüyor> Neyse, ben bir görüşeyim mi şu ya görürsen ne diyecek? Yani ben varım mı diyecek? Yani ne diyor? Yokum diyorlar. Ya bir enteresan şey var. Şunu söylüyor. Yani o şeyle konuştuğumuzda Fatih kardeşimle konuştuğumuzda ben Fatih biliyorum. Severim bir Atatürk konusu. Hadi zaten benim yanımda konuşmaz adı. Böyle bir geldi bir şeyler anlattı kafamı karıştıracak yok devletin içinde bir grup varmış da Mehmet Ağrı bilmem tutuş, şey yapıyormuş da karşıymış da işte miti söylüyor. işte sanki ben onlarla beraber böyle hükümete şey yapıyormuşum da dedim ya kardeşim sen ne anlatıyorsun dedim ya. Git söyle onları benim çocuklarımın gözyaşının bedelini ödeyecekler. Benim hırsızın uğursun evine giderken kadın polis getiriyorlar. Beni aşağılamak için kadın polis almadan evime gelme ödeyecekler. Ayrıca dedim narkotik köpeğiyle benim evimi arıyorlar. Narkotik polisiyle alalım. Benim biz dedim evde bizim torbacı mıyız ulan dedim. Yani evden bunu dedim ödeyecekler. O Tolga'yı da babasını da işte sinirlendim o zaman biraz böyle şey konuştum. O yüzden ben küfürle dedim ki kardeşim sen dedim ben söylüyorum ben ayın şey günah sevap. Yani şöyle ben Süheyb'le yani şöyle değilsin ben şimdi bunları beni iyi tanıdığım için mesela Feyza ile ben konuştum. Bu Hilal'in yardımcısı var Feyza. E, Feyza. Seni de takip ediyor hatta. E, <laughs> Twitter'dan da takip ediyor seni. Feyza Özpetek mi ne? Bu Hilal'in yardımcısı beni aradı. Sen ilk videoyu yayınladın ya resim bana hani, pelikanlar diye. Ya şimdi burada şöyle bir şey oldu. Ya ben yani, Hilal Hanım'ı gıyabında yani. tanıyorum. Fatih anlatıyordu böyle çok iyi insan öyle böyle diye. Ben başka hiç tanımıyorum. Bir bilgim yok. Hiçbir şeyim yok yani. Ama işte Hilal, bu pelikancılar olarak dedikleri e, kişiler e, Hilal'in kocası Hilal ve kocası orada Bosporus ekibi var ya dedikleri. Ya o biraz böyle şey. Ahmet Davutoğlu'nun e, şeyi, e, devamı şey i̇şte onların kullandığı şey. Mesela ben herhalde <laughs> görüşüyorum. Şey, çok iyi görüşüyorum. Ya herkes pelikancılar diyor onları. Tabii diyor, diyor da pelikancı diyor da reisim. E yani Ahmet, bir... Ahmet Davutoğlu söyledi diye demedim ki pelikancı onlar. Ama şöyle ben mesela bak benim, benim şu hep ikili konuşmalarım da ikili konuşmalarım Mehmet Arda nefret ediyorlar. Nefret ediyorlar. Ya nasıl mesela... nefret ediyorlar da sonucunda Doğru. Berat Bey onları yön... Ya bütün hepsini Berat Bey yönlendirmiyor mu Serhat'la beraber? Bilmiyor muyuz da onlar? E diğer taraftan da Mehmet Ağar'la da Berat'ın yakındı. E Tolga'yı... Ya nasıl nefret ediyor? Tolga'yı getirdiler, Marmara Teşkilat Başkanı yaptılar. İyi tecavüz ettin, kızı öldürdün. İşte Beykoz'da ateş ettin, onu yaptın. bütün hepsi delil, ispatlı şeyler. Yani babasının yaptıkları. E şimdi bunu kim yaptı? Berat yaptı. Herkes biliyor da bunun Tolga'yı Bin öyle değil mi de kardeşim? O yaptı da şimdi ya birbirinden nasıl nefret ediyor bu yani anlamıyor mu ya o zaman? Ya abi başka bir şey var ya vallahi başka bir şey var reisim ya vallahi başka bir şey var ben anlamıyorum Kur'an anlamıyorum. Yani çünkü ben bunlar ilgili işlerim. İlk videoyu yayınladım. Eşkıya Hı. diye bir tane dizi var. İlk videoyu evet. yayınladıktan sonra diziye bir tane karakter sokuyorlar. Adı Peker. İşte diyor. Şöyle ben seyretmiyorum şöyle bir diyalog geçmiş. Herkes aradı bana söyledi. İşte diyor bu işte arabayı süren arkadaş. O diyor peker diyor. O diyor çok fazla konuşuyor. Önemseme diyor. Allah, Allah E şimdi kardeşim ne yapacağız? Yani pelikan yok diyorsun. E şimdi sabah ATV bütün hepsini orta bir beyin yönetiyor. Pelikan. Serhat başlarında. Serhat. E şimdi Berat Serhat. Gerçi evet. esas beyin oranı o Serhat mı ne o? Oh. Abi tabii. Yani zaten şey o da Serhat o ama yani Serhat'ın da gideceğine dair bir bilgi vardı öyle kaldı ama. Ya yani medyanın başından gidecek de çünkü. <laughs> Ulan, nereye gidecek şey, televizyon falan. kanalı onun, gaz her şey onun Zaten Kendilerinin de emaneti öyle duruyor da kardeşim. Ya ama o medyanın başına şeyden çünkü TRT ekibi de çok rahatsızdı o Serhat'tan. Ya partinin kendisi rahatsız. Parti'nin kendisi hep medyadan rahatsız. AK Parti'nin önde gelenleri habere çıkmıyor reis. Habere çıkmıyorlar. Ya o çıkmıyor. haber değil Abi. miydi? Darbe gecesi şey evet. Tayyip evet. abinin yayınını vermeyen. Eee. Aynen. E, Aynen. E. Aynen. E. Aynen. Lan, ya ben bir... Ya, lan bana bunu nasıl yaparlar? Lan ya ben lan Tayyip abinin eşine, lan Berat'ın eşine, öbürlerinin eşine o lafları söyledi diyor milletvekili lan. Çay de kardeşim lan. Neler yaptık Dün, ya? Ya ben Bunu konuştum. Dün bunu konuştum onlarla. Dün bunu Uğur'a bunu söyledim. Uğur'a dedi ki bak dedim oğlum. Sizin bir şey kaçırıyorsunuz. Bilal Bey'in yardı, şey yardımcısı bak oğlum dedi. Siz dedim bir şey dedim atla. Atla dedim oğlum eşeği kaçırıyorsunuz dedim. Karıştırıyorsunuz. Bak dedim yani bu bahsettiğiniz dedim. insan dedim ben bizzat içindeydim dedim yani. Barbaros dedim kendi asistanı bunu dedim. Avukatı abinin dedim reisin dedim avukat da yani kadeyana oradaydım dedim karakoldaydım dedim ya bu adam eski milletvekili olanları dedim. Ya Met, dedi. bir de Metin abi sözde şeyi organize edecek bu görüştü geldi karakol amirini organize edecek ilkin iki kişi kavga edecekti ondan sonra o olmayınca barbaros o kadar Ben biliyorum zaten hikayeyi. Ben de diyorum ki olmaz ama onlar da çok şaşkın. Mesela Karakol çok... amirini evet. ayarlayamadı. Metin abi oradan yürüdü gitmişti. La ertesi gün atlaya çıkarken adamın ne... Ya ben pişman değilim. Ben tanımadığım 14 yaşında kıza tecavüz etti diye ben kol mahkemelerinde de söyledim. Daha hatırlarsan kolunu kırdım gelmedi, bacağını kırdı. Bütün tecavüzcüler karıya bacıya kıza kim namussuzluk yapıyor bedenini öder. Ben yaptığımdan pişman değilim. Lan ama senin namusun için, o Serap senin yengenin namusu için yaptı. E, Cumhurbaşkanımızın o zaman sinirliydi Metin gitti, görüşme yaptı, geldi. Metin abi, lan böyle bir şey olur mu arkadaş? Lan bizim karımızın namusu namus değil mi? Lan bizim namusumuz namus değil mi? Bizim evimize erkek polis yolluyorsunuz. Kadın polis yok. Hırsıza var. Torbacıya var. Herkese var. Bizim operasyonda ki bütün herkese de var ama bize yok. Bizim eve yok. Ya abi şöyle, ben seninle hatırlıyor musun? 6-7 ay önce bir e, 6, 7, 7 konuşmuştuk seninle. E, bayağı hani şeydeyken, yoldayken de. E, o zaman şeydeydin, Karadağ'daydın değilsin. Işte. Konuştuğumuzda da. Ya orada da mesela, hani ben şeyi anladım. Beni Türkiye'ye hemen çağırdılar. E, yani FaceTime'dan hafta görüştük seninle abi. FaceTime dinlenmiyor da. İşte dinlenmiyor. FaceTime'la ben e, görüştürdüm ama beni aradılar. E nasıl aradılar oğlum dinlenmiyorsa? Dinlenme yok. Sadece görüyor ama. Ya, aradığım birbirimizle iletişim kodumuzu görüyorlar. Önemli değil. Bana bir şey değil. Yani senle işte sen, sen, sen de gelene görüştün diye sordular. Bana dedim benim abim dedim. Hem şey yani, yani bu dedim ben çok sevdim. Benim abim dedim. Ailemin dostu. Benim çok sevdim abim dedim. Ben orada şeyi zaten anlamıştım. Hani burada bir şeyler var ama ya ben de burada yani ya aradaki, yani Metin abi zaten biraz kopuk, yani ondaki Metin Külüntü'ndeki bağlantılar kopuk. Yani kendisi üstü çizilmiş durumda. Nasıl üstü ben çizilmiş, MKYK'ya girdi diyor. Ya reisin MKYK çok önemli değil ki ya, ona ona Nasıl de önemli değil ya? Olur mu öyle saçmalıyorsun, nasıl önemli değil ya? Şey kalbi, var, partinin var. kalbi de orası. <laughs> görüşeceğim Metin abiyle bugün, görüşeceğim on ikide. Metin abiyle mi? O da diyormuş herkes. sağda solda ya bu adama bu yapılmamalıydı, bu adama bu yapılma o diyor yapılmamalı, o diyor yapılma, her yani hiç, herkes öyle söylüyor ama yani bir şey değil ki. Yani, ya bir değil lan ki. bir de o Suriye silahları konusu lan. O kadar namussuzluk yaptılar lan bir tanesi bir yerde bir yazı yazdırmıyor, o kadar gazeteniz var, televizyon var, bu adam bu silahı şey, kendi yolladıklarını kendi parasıyla yolladı. E lan oğlum sen oteldeydik da sen de vardın da. O malzemeleri yollarken sen yok muydun? Her seferinde vardın oldu? Ben Bak biz dört tır biz dört tır yolluyorduk ya dört tır daha onlar veriyorlardı ama biz onların neden dağıtımını kendimiz yapmıyorduk biz parasını verdiğimiz bizim kendi aldığımız benim şeylerimin onların dağıtımını onlar getiriyordu Suriye'de başka veriyorlardı başka yerlere. Ulan bunlar silah mı satıyordu? Yani biz satmıyorduk oğlum. Sen de vardın ben de vardım işte. Satıyorsak sen de bilmen lazım. Ya. Ulan bir tane gazeteye niye yazmıyorlar? Yani bu adam kendi parasıyla alıyordu, yolluyordu. Ha, öbürleri de benim tırla beraber gidiyordu bizim tırlarla. Biliyorsun da işte şeye takılmasın diye yok devletin şeyi daha önce sıkıntı yaşanmasın diye ya bu namussuzluk ya. Vallahi namussuzluk ya. Billahi namussuzluk. Reisim ben bir görüşeyim bir şeyler ister misin? Yani bir görüşmek de istiyorum aslında da iyi oldu aradım da. Ben bu bu Süheyp'le bir görüşeyim mi? Süheyp çünkü ben aradım. Ben Süheyp e aradım hemen bana abi dedi geleyim dedi hemen dedi görüşelim dedi gözünü seveyim dedi. Ben dedi şehir dışındayım dedi de Serdar abi dedi. Hemen dedi görüşelim dedi. Ben dedim ki pazartesi günü ben İstanbul'dayım dedi. Abi salı geleceğim ben dedi. Mutlaka dedi bekliyorum seni dedi. Süheyp'i bir, yani. bir arasana o benimle görüşmek istemiyor işte. O şeye söylediği o mit konusu kafama takıldı. Bir söylesene ben bir telefonla onunla konuşalım. Bu nedir bana bir anlatsın. Beni ikna edebiliyorsa ona da bir daha söylemeyeceğim. Ama Mehmet Ağar'a değil ona söyleyeceğim. Onu, onu, onu mahvedeceğim. Beni bir ikna etsin. Nedir bu mit konusu? Bir anlatsın da bana. Şey be. Hmm, bir konuş onlar. Ben, ben salı, ben salı günü, salı günü yanına geçeceğim, buluşacağız ya. Salı günü ben anlattırayım abi. Oğlum salı günü geç yaparsın. olur. Şimdi pazar günü gene video çekeceğiz. Pazar evet. günü gene video çekeceğiz. Şimdi bunları gene söyleyeceğim. Sen bir Neyse o zaman ben bir ben, ben, ben bir arayayım mı şimdi? Ben bir Bir konuş, konuş, bir, konuş, konuş, bir, konuş. konuş bir konuş, bir konuş. Tamam. Öyle Hadi kendine iyi bak. Allah'a emanet olsun. Allah deyip, sağ ol.